Hemoroidler aslında herkeste bulunan bağ doku yastıklarıdır. Görevleri hem dışkılama hem de istirahat sırasında anüse destek vermektir. Daha önceleri hemoroidal hastalık bir damar hastalığı veya varis olarak değerlendirilmekteyken günümüzde bu bağ doku yastıklarının hastalığı olduğunu söyleyebiliyoruz. Yerleşim yerlerine göre iç ve dış hemoroidal hastalık olarak sınıflandırılmaktadır. İç hemoroidal hastalık kendi içerisinde dört evreye ayrılır. Evre bir, kanamaya yol açan, makat dışına çıkmayan. Evre iki, makat dışına çıkan, kendiliğinden içeri giren. Evre üç, makat dışına çıkan, el yardımıyla içeri giren. Evre dört, makat dışına çıkan, içeri geri girmeyen yastıkların oluşturduğu durumdur. Dış hemoroidal hastalık ise makat bölgesinin en hassas ve ağrıya en duyarlı bölgesinde oluşur. Tromboze hemoroid dediğimiz durum ise dış hemoroidlerin etraf damarlarında pıhtılaşma ve şişme sonucu oluşan aşırı ağrılı bir durumdur ve acil müdahale gerektirir.